Merhaba. Ee, bu soruda rezonans yapılarını göstermemizi istiyor. Rezonans biliyorsunuz organik kimyanın yapı taşlarından. Rezonans olayını anladığımızda birçok olayı, birçok durumu açıklayabiliyoruz. Mekanizmaları daha iyi anlayabiliyoruz. Nereden başlayacağız böyle bir soruda? Önce şu oksijenin üzerindeki lone pair'lerimizi bir çizelim. İki bağ yapmış. Oktetini tamamlamak için bir, iki, üç, dört, sekiz elektron. Şimdi oktetim tamamlandı. Elektronegatif bir atomla çift bağ yapmış bir karbonumuz var. O zaman bu bağı düşündüğümüzde bu bağdaki elektron çiftinin oksijen üzerine geleceğini göreceğiz. Eğer elimizde bir elektronegatifte farkı olan bir pi bağı varsa, daha doğrusu elektronegatifte farkı olan iki atom arasında bir pi bağımız varsa biz rezonansı yazmaya bu noktadan başlayacağız. Ve ne yapacağız? Bu e, pi elektron, pi bağının elektronlarını elektronegatif atom üzerine göndererek başlayacağız. Rezonans çizgimi çektim. İki elektronum oksijen üzerine gelecek. Yapıyı çiziyorum. altı, yedi galiba. Oksijenim iki, dört vardı. iki daha geldi. Ve ne oldu yüküm? Eksi oldu. Peki o zaman burası ne oldu? Artı oldu. Okey, şimdi devam ediyorum. Burada bir diğerlerine bakın, hiç dokunmuyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne olacak? Burada bir elektron bulutu var. Yani bir pi bağı var. E burada da bir artı yük var. Ne olacak? Şimdi bu ar, e, elektron bulutu artı yüke atak yapacak, bağ yapacak. Çiziyorum. Bakın sadece elektronun hareketi olduğu, e, elektronu hareket ediyorum. Yapıya, atomların yerine vesaire hiçbir şekilde dokunmuyorum. Buraya geldi. Ops, bir tane eksik çizdim. Şu var. Oksijenim burada. Şekiller yamuk, idare edin. Okey, buraya çift bağımı yaptım. Eksi yüküm burada. Şimdi ne oldu? Artı yük, şu bağı, şu bağı aldım. Buraya getirdiğime göre burada bir artı yüküm oluştu ve geri kalan her şeyi aynen çizdim. Peki şimdi ne yapacak? Aynı şekilde seri devam edecek. Eksi artıyla bağ yaptı. Eksi, çift bağım burada. Şu anda burada bir bağım daha oldu. Bu elektronlar, şu elektronlar buraya gidince burada bir artı yük oluştu.
Tekrar bu elektronlar bu sefer buraya geldi. Gidebildiği noktaya kadar götürüyorum. Ve sadece o anki elektron hareketi. Bakın atomları kesinlikle yerinden oynatmıyorum. Aynı yapıyı çiziyorum ve bir anda birden fazla elektron hareketini de göstermiyorum. Buraya geldi. Şimdi buraya geldi. Artık artı yük burada. Peki başka çift bağ var mı hareket ettirebileceğim? Yok. O zaman bu burada bitti. Rezonans yapılarım bundan ibaret. Bundan sonraki aşamada ne olacak? Geri dönecek. Tekrar başa dönecek. Bu şekilde bu ilerleyecek. Yani eksi, bundan sonraki aşamada ne olacak? Bu buraya gelecek. Pardon. Bu buraya gelecek. Bu buraya, bu buraya. Başa doğru geri ilerleyecek. Yine rezonans sorusu. Bunda da her bir için ayrı ayrı rezonans yapılarını çizmemiz isteniyor bizden. Ne yapacağız? Yine aynı şekilde bakacağız. Non-bond, lone pair'imiz varsa, yani bir lone pair'imiz bakın burada var mesela azot üzerinde. Buradan başlayarak ben rezonans yapılarını ilerleteceğim. Şimdi bu eksi iki tane elektronum var burada. Bu elektron ne yapacak? Elektron hareketidir. Her zaman elektron hareket eder. Buraya kapandı. Şuraya çiziyorum hemen. Okum şöyle olsun. Şöyle. Geldi. Buraya çift bağ yaptı. Azot N H iki. Şimdi azotun yükü ne olacak? Formal yük hesaplamayı biliyorsunuz. Artı yüklü olacak. Ve bakın üzerine noktaları koymadım. Elektronlar artık bağ yaptı. Buraya geldiği anda, şuraya geldiği anda karbon beş bağ yapamayacağı için ne yapacak? Bu elektronlar buraya açılacak. Şimdi eksi yüküm burada. Geri kalanını aynen yazdım. İlerletiyorum. Gördüğünüz gibi. Eksi yüküm burada. Bu eksi yük iki elektronum burada. Bu elektronlar buraya kapandı. Bu, e, bu bağın elektronları buraya açıldı. N H iki artıyı aynen yazdım. Bu burada duruyor. Bu buraya kapandı. Elektronlar buraya geldi. Elektronlar hareket ediyor. Buraya kapandı. Buraya açıldı. N H iki artı buradaydı. Buraya açıldı. Artık eksi yüküm burada. Buraya tekrar. Burada bitti. Bu ne olacak? Tekrar buraya kapandığında buraya açılacak ve başlangıca gelecek. Şöyle göstereyim. Buraya bakalım. Ee, sanıyorum eksi yük. Çok net göremiyorum ama eksi gibi duruyor. Bir yüküm var yapıda. Eksi yüküm var şurada. Şöyle. Ee, burada artık yükten başlayacağım. Eksi yükten başlayacağım. Şuraya B dedim. Başlangıçtaki maddemi aynen yazıyorum.
Şu şekilde bir eksi yüküm var. Bu ne yapacak? Elektron hareketi buraya kapandı. beş bağ yapamaz. Burayı açtı. Aynen çiziyorum atomlarımı hiçbir değişiklik yapmadan. Bu çift bağlar üzerinde hiçbir şey yapmadım. Buraya bir çift bağ oluşturdum. Şuradaki çift bağı kaldırdım. Eksi yük buraya geldi. Elektronlar burada. İki nokta bunlar. Okey. Bu şimdi buraya kapandı. Buraya açıldı. Devam ediyorum. Burası artık dokunmuyorum. Buraya kapandı. Elektronlarım burada. Burası da aynen duruyor. Okey, ilerliyorum. Kapandı. Açıldı. Eksi yük burada artık. Halkamı çizdim. Çift bağım biri buradaydı. Biri burada oldu. Ve biri de burada. Ondan sonraki aşamada ne yapacak? Geri dönecek ve başlangıca geri verecek. C'ye bakalım. Oksijen burada. A şıkkıyla aynı mantıktan devam ediyoruz. Yine bir elektronegatifte farkı olan bir e, pi bağımız var. Ne yapacak o zaman? Elektronlar daha elektronegatif olan atom üzerine açılacak. Buraya açıldı. Buraya açıldığı an hemen çiziyorum. Oksijenime üzerine ekstra iki elektron geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı eksi yüklü. E burası artık artı yüklü. Hani artık bunların formal charge'larını e, ben kafadan yazıyorum ama hani olur ki bunu göremiyorsanız formal charge hesaplama formülünü zaten biliyorsunuz. Tek tek yazar oradan e, eksi ve artı yükü de bulursunuz zaten. Buradan devam ediyorum. Bakın artı yük yanında hemen komşuda gördüğünüz gibi iki elektron var. Bu elektronlar ne yapacak? Burayla ortak kullanılacak. Buraya da ilerleyecek, gelecek. Nedir? Geldim. Buradaki eksi metilim burada. Şimdi burası artık çift bağ oldu. Burası artı yük oldu. Burası böyle. Elektronlar tekrar hareket etti. Bu şekilde devam edecek. Başka sanıyorum bunu bir öncekinde çözdüğümüz sorunun aynısı gibi. Devam edeyim mi? Siz zaten mantığını anladıysanız gider misiniz bilemedim ama devam edeyim bakalım. Bu buraya geldi. Artı yük artık burada olacak. Biraz kargacık kurgacık oluyor. Ee, ekran kayıyor o yüzden. Bu geldi. Buraya bağ yaptı. Artı yüküm burada. Buna dokunmadım. Şimdi geldi. Bu geldi. Buraya bağ yaptı.
Eksi yüküm burada, buraya kapandı. Artı yüküm burada. Bitti. Daha fazla ilerleyemediğime göre burada bitiyor. D şıkkına bakalım. D şıkkında da yine benzer şekilde. Hemen şuraya çizeyim. Bu sefer burada oksijen var. Beşli halka, bir de karbonilim var. Aynı mantık. Ne yapacağım? Elektronları buraya açacağım. Açtım. Oksijen eksi oldu. Burası artı oldu. Burada bir oksijenim daha var. Bunun da üzerinde yine lone pair'lerim var. Bakın hiçbir çift bağ yok ama buradaki oksijenin elektronları var. Buraya kapattım. Ne oldu? Bu, oks-, bu oksijen burada elektronları artık artı yüklü oldu. Bu oksijenin de eksi yükü devam etti. Daha fazla başka bir yere gider mi? Komşuda bir çift bağ yok veya bir, e, e, lone pair olan atom yok. Ne yapacak? Bu noktadan sonra artık geri dönecek. Rezonansın yapılarım bu kadar. E şıkkı neydi? Tekrar bir bakalım. Hmm. bir, iki, üç, dört, beş, altı karbon. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı karbon. Bir, şurada O H vardı. Aa, nasıldı? Şurada bir metil var. Şurada da çift bağlar vardı. Ee, şurada da bir artı yük vardı. Alilik bir karbokatyon hem de tersiyer. Hemen alilik karbokatyonumuzun neden kararlı olduğunu da bu şekilde görmüş olalım. Nedir? Nereden başlayacağım? Artı yükten başlayacağım. Çünkü bir yük var ortamda. Elektron artı yüke doğru hareket edecek. Hareket etti. Artı yük artık burada. Çift bağım burada. Bunlara dokunmuyorum. Tekrar ana yapıyı çiziyorum. Hidroksi burada. Çift bağ buraya kapandı. Bu çift bağ burada kaldı. Bu çift bağ buraya kapandı. Artı yüküm şu anda burada. Son olarak da oksijenin lone pair'i buraya kapandı. Artık oksijen, hidrojen, iki elektronu gitti. Artı yüklü. Bunlar da çift bağlı. Buradan daha ileri gidecek bir şeyim yok. Bundan sonraki aşamada rezonans elektronları geri dönerek devam edecek. Son soru F şıkkı. Hmm, unutmadan çizebilirim inşallah. Oksijen, Şu vardı. Daha bakayım artı yük neredeydi? Metil varmış. Okey. Bir öncekiyle benzer. Şuradaki elektronlarımı da koydum. Bu şekilde ilerleyecek. Elektronlar buraya. Bakın aynen atomlara falan hiç yer değiştirmiyorum. Sadece iki elektronu hareket ettiriyorum yapı üzerinde. Şu ana zincir. Artı yüke bunlar bağ yaptı. Şunlara hiç dokunmuyorum. Her defasında iki elektron hareket ettiriyorum. Burası artık artı yüklü. Bir sonraki aşamada yine aynen çiziyorum. Atomları hiç değiştirmeden gördüğünüz gibi. E, şuradaki buna dokunmayacağım. Yeni yaptım. Şu elektronlar ne yaptı? Buraya kapandı. Bu artık artı yük burada. Buna zaten dokunmadım. İlerletiyorum. Tekrar çizdim atomları. Hiçbirinin yerini değiştirmeden. Ana yapı bu, iskelet bu. Şimdi artı yük burada. Elektronlar buraya kapandı. Burası artı yüklü oldu. Ve rezonans sanıyorum. Ha yok, şu da var. Bunu görmedim. Şu non-bondinglerimi çiziyorum. Bunlar buraya kapanacak. Sonuncusu. Oksijen çift bağ oldu. Şimdi artı yüklü bir elektronu gitti. Geri kalanını da yine aynen çiziyorum. Sadece elektron hareketidir rezonans. Unutmayın. Atomların yeri değişmez. Bir anda birden ikiden fazla elektron hareket etmez. Buradan sonraki aşamada da geri dönerek başlangıçtaki yapıya gelecek. iki elli dokuza bakalım. Yine rezonans yapısı. Ee, östrojen, östradiol ile testosteron arasını vermiş ve bunlar arasındaki bunların rezonans yapılarını çizmemizi istemiş. Ee, baktığımızda yapıyı, e, östradiolü inceliyorum. Bakın nereden başlayabilirim? Buradan başlayabilirim. Neden? Bir e, şey var, e, heteroatom var. Komşu bir pi var. Şuradan başlayamam. Neden? E çünkü burada bir komşu pi yok ki nereye kapatacağım veya nereye atacağım. Elektronlar nereye hareket edecek? Şimdi burada nasıl olacak? Hemen lone pair'leri çiziyorum. Buradan ilk aşama buraya atak yapar ve bunu açar. Hemen çizelim. Çok büyük ya, ben sadece şu şurayı yapacağım. Hani orayı siz eklersiniz artık. Şöyle bir şey düşünün. Şuralara R diyeyim. Siz oradan devam edin. Şimdi şurada mı hidroksilim? Kapattım. Oksijenimin iki elektronu gitti. Artı yüklük oldu. Bu buraya geldi. Burası ve burası. Devam ediyorum. Şimdi bu buraya kapanacak. Artı yüküm artık burada.
Geri kalanına hiç dokunmuyorum. Çiz-, çiziyorum. Buraya geldi. Şuraları siz çizersiniz. Burası artı oldu. Şurada çift bağım duruyor. Şimdi bu tarafa kapandı. Aynı şekilde geldi. Çift bağ O H artı burasıydı. Buraya kapattım. Burası ve burası R. Şu büyük grup. Oradan çizin şöyle halkalı falan. Burası artık artı oldu. Var mı başka ilerleyebileceği bir yer? Bakıyorum. Buradan da artık bu buraya geri kapandığında başa dönüyor zaten. Gördüğünüz gibi. Şuraya geri kapandı. Bu O H oldu ve başa döndü. O zaman benim rezonans formlarım bitmiş demektir. Bu e, testosterona bakalım. Testosteronda olay biraz daha e, kolay. Ne yapacağım? E, burada e, bir şey vardı, heteroatom vardı. Elektronlarını heteroatoma komşu bir de e, benim çift bağım vardı. Oradan yürüttüm. Burada e, bir pi bağı var gördüğünüz gibi ve bu pi bağı e, elektronegatifte farkı yüksek olan iki atom arasında. Bu da ne, ne demek oluyor? Böyle bir e, rezonansa başlayacağım zaman elektronegatif atom yönünde elektronlarımı hareket ettireceğim. Bu buraya gelecek. Eksi olacak bu. Burası artı olacak. Çiziyorum hemen. Siz bunu çizerken lütfen tamamını da çizin. Ama ben yine şöyle R diye göstereceğim. Devamını siz çizersiniz. Oksijen eksi oldu. Tabii başlangıca şunu da çizecek, bunu da çizeceksiniz. Oksijen eksi oldu. Burası şimdi artı yüklü. iki, dört, altı tane de elektronum var. Şurada da bir çift bağım var. Bu çift bağ da gelecek. Buraya kapanacak şimdi. Oksijen yine eksi. Bakın totalde sıfır yüküm yine. Ekstra yük falan eklemiyorum. Buraya kapandı. Burası artı. Şurada da şeklin devamı var. Buradan daha fazla ilerleyebileceği bir çift var, çift bağ veya bir heteroatom var mı diye bakıyorum. Bakın hiçbir şey yok. O zaman burada bitti. Rezonans yapısı sadece bu üçü.